Şarköy elli dokuz. Şarköy elli dokuz. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Bugün on yedi Kasım Şarköy'ün kurtuluşu. Yıl iki bin yirmi dört. Ee, böyle bir havada Kemal abimizle bisiklet turu yapmaya çıkıyoruz. Bugünkü turumuz Kavak olacak. Kavak'a gidip geleceğiz. İnşallah güzel bir tur olur. Hava biraz soğuk ama sıkı giyindik. Önlemlerimizi aldık. İnşallah sağ salim bir daha geliriz.
Var. Şey, burada doğa yürüyüşü olur mu?
Kemal abi hazırsan çıkabiliriz.
İki kişi bir kişi daha olacaktı.
Gelmiyor.
Aa!
Neden gelmiyor? Görev yazmışlar.
Ha?
Görev yazmışlar.
Görev ya var, polisi var.
Çıkalım. Evet. Süsleme çalışmaları devam ediyor. Biz yola çıktık. Saat onda demiştik. Saat ya on ya ona beş dakika falan var. Evet. Hadi. Kavak. Kavak turu.
Vay çok şıksınız ya.
Evet.
Ya Ahmet kapalıydı. Tolga'ya gitti.
Tamam.
Yapacak bir şey yok abi.
Ölmüş mü diyor.
Ha, bu takım değişecek diyor. Başka çaren yok.
Dalgalar sahili dövüyor. Dün de buradan geçmiştik. Aynı şeyleri görmüştük. Buralarda çok satılık evler görmeye başladım. Geçen video çekmeye çıktığımda da aynı şekilde her girdiğim yerde satılık ev görüyorum. Tercih edenler varsa değerlendirebilirler. İki kişiyiz. Kemal abimle ben. Bugünkü turumuz Kavak. Kavak'a gidip geleceğiz. Umarım keyifli bir turumuz olur. Yapıyorsun bu sporu Kemal abi.
İstersen yap. Yaşlanacaksın ya.
<laughs> Hava soğuk abi. Bu soğuk havada ne işin var senin bisikletle ya?
Spor soğuk havada yapılır abi.
Oo, bu da güzel kapak oldu. Teflon sızdırmaz.
Şarköy'ün çıkışından hastane oradan tam bu zirveye kadar, yani arkamızdaki Çokal Barajı'nın olduğu yere kadar hiç mola vermeden geldik. Hava soğuk zaten, dinlenmek için doğru düzgün bir yer de yok. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Of. Biraz bacaklarım acımış ha. Hiç mola vermedik. Of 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 of. Zor yürüyorum ha. Vallahi bak. Hiç mola vermedik ki, kaslar acayip olmuş. Arkada şöyle gelsene Kemal abi. Çokal Barajı orada. Araç falan gelmiyor değil mi?
Bisikletler çıksın diye.
Ha, o zaman ben yukarı çıkayım, sen gel. Allah. O acayip olmuş bacaklarım. Yüzün gözün görünüyor. Bu adam kim belli değil. Kemal abi oldu belli olsun ya. Evet. Konuşabilirsin Kemal abi. Videodayım.
Videoda mısın?
Evet abi. Em
Arkadaşlar en kısa zamanda bu tura bekliyoruz. Yollar çok güzel olmuş. Sağlam giyindikten sonra hiçbir sorun yok. Mümkün olduğu kadar katılım yapalım.
Evet. Çokal Barajı'nın olduğu yerdeyiz. Şimdi buradan Yeniköy'ün çıkışına kadar sırf bayır aşağı iniyoruz. Yeniköy'ün olduğu yerde bir yirmi otuz metre kadar bayır çıkacağız. Ondan sonra Kavak'a kadar yine bayır aşağı. Evet. Yola devam mı?
Kısmetse.
Evet. Yeniköy'e yaklaştık. Bayır aşağı inerken rüzgar göğsüme acayip çarptı. Çantayı çıkardım, ters taktım. He?
Bir dakikadır da şunu bağlıyorum, bağlamam.
Yeniköy çıkışındayız. Kavak'a doğru devam ediyoruz. Köpekler vardı. Onların olduğu yerde geçtik. Sıkıntı bitti. Ve tek Kavak girişinde bir köpek tehlikesi var. Onun dışında köpek tehlikesi yok. Şimdi bayır aşağı iniş gerçekleştireceğiz. Telefonu cebimize koyalım. Eldivenimizi takalım. Zira hava soğuk.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Sırt çantamı ters taktım, göğsümü bayır aşağı inerken korusun diye. İşe de yaradı açıkçası. Yüzümüzü gözümüzü falan kapattık çünkü rüzgar çarpıyor. Şifayı kapmayalım. Kendimizi korumamız lazım. Şu eldivenlerden bile eldivenlerden bile soğuk geçiyor. Kemal abi geliyor.
Yok yok yok. İleride var ya Kavakköy yazısı. Köyün sonunda. Orada. Kavak'a geldik. Şurada tavukları gördüm de. Aklıma geldi. Çocukluğumda bizim de vardı böyle tavuklarımız falan. Taze taze folluğundan alıyordum yumurtayı. Doğru tavaya. Neydi o günler ya. Şimdi her şey fabrikasyon olmuş. Tavuklara balık, onu karışımı yem veriyorlar. Yumurtalar bile kokuyor. O lezzet tat yok yani. Bim'den aldığımız yumurtalar kokuyor. İleride bir tane cengaver var. İnşallah koşturmaz bizi. Harekete geçti. Koşturacak bak, şimdiden bizi taarruza geçti bak. Köpek köpek hareket çekecek bizi. Merhaba. Köpek hareket çekecek. Vay sakin. Hadi bakayım. Hadi. Şşt.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Açıktır ya. Hoş bulduk. Açık açık.
Buradan mı?
Sağ tarafta bak abi. Kemal abi sağ tarafta, sağ tarafta. Dön sağa, dön sağa, dön sağa. Gel böyle gel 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 gel. Ya orada yazıyor Kavakköy diye.
Aha pardon. Gel beraber birine çektirelim, beraber çektirelim.
Ya selfie yaparım ben. Sen geç. Motorun olduğu yere. Ben selfie yaparım. Madem durdun cezalısın. Gel fotoğraf çek bizi şimdi. Şuraya bastığın zaman, şuraya bastığın zaman fotoğraf çeker.
Tamam.
Gördün mü abi?
Tamam geç.
Ben de geçeyim abi.
Geç şu tarafa. Bir bisikletle iki kişi geldi.
Evet evet.
Çekiyorum.
Çek abi. Kimse inandıramayız biz Kavak bisiklete gittik diye.
Onu tam ortalıyor.
Sağ ol.
Olmuştur ya.
Çekeyim birkaç tane daha, hangini beğenirseniz öyle çekeceğim. Heh.
Zaten o şu anda video çekeyim, fotoğraf.
Tamam.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şurada kahvede oturduk, çayımızı içtik. Sobanın kenarında ısındık. Güzel vakit geçirdik. Enerjimizi aldık. Şimdi dönüşe geçeceğiz. Gayet güzel, keyifli tur oluyor. Hava soğuk. Hissedilen bir soğukluk var. GELİBOLU yolu. Zaten yazıyor. Kemal abiyle şimdi dönüşe geçiyoruz. Nasıl Kemal abi?
Çok güzel, sıcacık ısındık. Dışarısı sıcak geldi şimdi. Dışarıdan girdik çıktık ya sıcak sıcak.
Evet. Şimdi Şarköy'e dönüşe geçiyoruz. Hadi bakalım yola devam.
Artık ister de buz yağsın. Kendimizi garantiye aldık.
Garanti aldık. Karton da koyduk göğsümüze.
Ha.
Soğuk çarpmasın diye. Şimdi dönüşe geçiyoruz. Dönüş yolundayız. Şarköy'e on altı kilometre yolumuz kaldı. Rüzgara karşı pedal çeviriyoruz. Zorlanıyoruz artık ama yapacak bir şey yok. Rüzgar karşıdan esiyor. Bayırını çıktık. Daha yolumuz var ama yağmur da başladı. Bilmiyorum dinlenecek miyiz, devam eder miyiz? Devam Kemal abi. İstersen bir beş dakika soluklan. Öyle devam edelim. Zorlu yokuşları bitirdik. Bir önümüzde iki tane küçük bayır kaldı. Onları geçtikten sonra Allah'ın izniyle Şarköy'e bayır aşağı iniyoruz. Oh, soğuk. Rüzgara karşı pedal çeviriyoruz. Hafiften yağmur başladı. O da yüzümüze çarpıyor. Evet. Birazdan zorlu yokuşlar bitmiş oluyor. Şu an düzdeyiz.
Yaylanı, <laughs> çimeni bugün de bugünü de kazasız belasız atlattık, iyi bir şey.
Evet abi.
Vallahi şey.
Evet arkadaşlar, bugünkü bisiklet turumuzun sonuna geldik. Umarım videomuzdan memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.